Hepinize merhaba arkadaşlar. CRAZY OYUN bin dokuz yüz kanalından ben Ertuğrul. Bugün sizlerle yepyeni bir duyurumda karşınızdayım arkadaşlar. CRAZY OYUN bin dokuz yüz üç kanalı büyük bir imzayla daha karşınızda arkadaşlar. Sizleri sevindirmeye devam edeceğim arkadaşlar ve CRAZY Oyun'da CRAZY Oyun'da Survivor başlıyor. Evet arkadaşlar, Survivor başlıyor. Survivor'dayız arkadaşlar. Survivor. Evet. Gerçekten arkadaşlar, bu bir gerçek. Sizlerle Survivor'dayız ve bunu selfie'ye dönüştürelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz çok büyük bir ses geliyor. Sizleri bu kadar çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Bunu da ölümsüzleştirdim. Bay bay. Bay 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 bay. Go, go, go.